Yazmış. O da sarı listede 2M Anonim Şirketi. Teknik Yapı Arif Emre İmamoğlu.
Cumartesi günü Tokat Ticaret Sanayi Odası'nın seçimlerini yaptık hep birlikte. Yaklaşık 1500 civarında katılımla ki son yılların en yüksek katılımıyla oda seçimlerimizi hayırlısıyla tamamladık. Burada tabii biz Erol Sami Beylerle birlikte beraber koalisyonla bu işi götürmeyi uygun bulduk. 2 yıl biz devam edeceğiz. 2 yıl bizden sonra Sami Beyler devam edecek. Kendi ekipleriyle birlikte. Yani burada yaklaşık 1500 civarında oy kullanan üyenin 1000'inin oyunu almış iki ekip birlikte hareket edecek. Yani doğrusu da bu 3'te 2'lik bir oy kullanan üye çoğunluğunu almış iki ekip beraber yönetecek ticaret odasını.
Sağ olsunlar iki listede bizle görüşme talebinde bulundu. İki listeyle de görüştük. İki liste başkanlarıyla ki beyaz listenin yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımızla, sarı listedeki de başkan aday arkadaşımızla ayrı ayrı görüştük. Kendi grubumuzda yapmış olduğumuz değerlendirmede beyaz listeyi tercih ettik ve beyaz listeyle bir anlaşma zemini doğurduk. Bir anlaşma zemini yakaladık ve Ali Bey'in de söylemiş olduğu gibi dönüşümlü olarak 2 yıl sonrasında da biz 2 yıl olarak 4 yıllık görev süresini tamamlamak üzere anlaşma yaptık.